Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün size Brimstone'da kullanabileceğiniz çok efektif line-up'lar göstereceğim. Bunu çeşitli haritalara böleceğiz. Her harita için en az iki tane line-up göstereceğim. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk line-up'ımızı göstereceğiz hemen. Ascent'ten örnek vereceğim. Hepimizin aşina olduğu bir şey. Harita. Hemen Spike'ı default'a koyalım. Genelde hep ben buraya kuruyorum. Sürekli line-up atacağımı bildiğim için. Bu default'ta. Ondan sonra hemen kaçıyoruz. O orada kurulu şu anda. Rakip side'a girdi. Spike'ı çözecek. Ondan sonra hemen silahımızı çekelim. Ondan sonra hedef alacağımız yer tam şurası. Tam şunun ucuna cross'umuzu koyduk. Hatta yakınlaştırayım. Aynen böyle. Ondan sonra Q'muzu elimize aldıktan sonra hemen gönderiyoruz. Hemen gönderdikten sonra o oraya hemen düşüyor. Şimdi buraya düştükten sonra buna kesinlikle zaten yaklaşamıyorlar. Bu bize bayağı bir zaman kazandırıyor. Bayağı da bunu kullanabilirsiniz. En basit line-up'lardan ama bayağı etkili. Takımınıza zaman kazandırırsınız. Ha, line-up atacağım diye de takımı zora sokmayın. Kötü olur. Bunu kullanıyoruz. Hemen diğer line-up'larımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki line-up'ımızı Ascent'teki B side'ında göstereceğim. Spike'ı kapalıya kuruyoruz. Ben hep kapalıya kurmayı tercih ediyorum. Kapalıya kurduktan sonra bu göstereceğim line-up'ta çok uzaklara gitmenize gerek yok. Gayet iyi yakından atacaksınız bunu. Arkadaşlar, şu gördüğünüz çizgiye kendinizi ufaktan hizalayın. Hizaladıktan sonra jeneratör var burada. Pardon, jeneratör değil, o kutucuk var bir tane. Onun tam bir tık üstüne nişan alıp atıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yanıcı tamamen Spike'ın etrafını kapatacak şekilde düşüyor. Çok etkili line-up. Tamamen Spike'a yaklaşamıyorlar. Ha, geldiğiniz yeri öğrenebilirler. Siz de ona göre bir timing yaratmanız lazım kendi çapınızda. Bu şekilde round'u kazandırabilirsiniz. Şimdi sıradaki line-up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu da Ascent'te göstereceğim son line-up olacak. Arkadaşlar, B side'ında bu sefer default'ta değil, açıkta. Hani ben genelde açık kurduğum zaman şu köşelerini tam Spike'ın olduğu yere kurmayı daha çok tercih ediyorum. Line-up'ı atabilmek için daha kolay. Bunda da genel olarak çok uzaklaşmanıza gerek yok. Direktmen kendinizi buraya yaslayın arkadaşlar. Sıkıştırın. Ondan sonra şurada zaten bir ağacın ucu gözüküyor arkadaşlar. Şunun ucuna cross koyduktan sonra atın arkadaşlar line-up'ınızı. Line-up'ı attıktan sonra Spike'ı tamamen kapatacak şekilde düşüyor. Hani çok uzaklaşmadan çok etki yaratabilirsiniz. Gene çok zaman kazanırsınız. Gene oradan sinsi sinsi yaklaşıp adam vurabilirsiniz. Veyahut da o zamandan şey yapıp hemen buralara gelebilirsiniz. Bir şekilde kendinize zaman yaratırsınız bu line-up'ta. Veyahut da adam ölür yani. İki seçenekten biri. Şimdi sıradaki line-up'ımıza geçelim. Arkadaşlar, Split haritasında B side'ındayız. B side'ında Spike'ı default'a kuruyoruz. Default'a kurduktan sonra bayağı bir uzaklaşmamız gerekecek. Artık bu sizin alacağınız bir risk. Kendimizi buraya dayıyoruz.
Çok basit bir şey, çok basit bir line-up. Bu tabelanın çizgisine değil, hafif üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Tam bu konuma line-up'ı gönderiyoruz arkadaşlar. Molly'yi gönderdik. Molly gördüğünüz gibi buraları yaktı arkadaşlar. Molly tam olarak üste düşüyor. Her yeri yakıyor. Spike'a yaklaşmak imkansız. Bu şekilde Spike'ı çözemiyorlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sıradaki line-up'a geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki haritamız Split haritası. Split haritasındaki A side'ına kapalıya kuruyoruz arkadaşlar Spike'ı. Zaten biliyorsunuz kapalı kurmasını. En azından bilmeyenlere de gösterdik. Kapalı orası. Arkadaşlar, kendimizi buraya yapıştırıyoruz. Dümdüz yapıştık. Şimdi buradaki püf nokta şu. Bu atacağımız line-up kesinlikle hani crosshair'la atabileceğimiz bir line-up değil yani. Yani 20 tane de bir tutar yani crosshair'la atarsanız. Öncelikle Q'muzu elimize aldığımız zaman yanıcının üzerinde bir sol tıkla atabileceğimiz bir ibare çıkıyor. Bu ibare kutucuğunun üstünde beyaz bir nokta var. Onun üstünde de böyle üçgenimsi şeyler var. Şimdi biz o noktayı şu beyaz binayla buranın kesişim noktasına şey yapıyoruz. Direkt böyle ucu ucuna atıyoruz arkadaşlar. Bunu attıktan sonra hemen bakalım line-up'ımız gidiyor mu? Görelim. Sekti, sekti, sekti. Bunu kapattı. Hatta bir daha atalım. Tekrardan yapıştık buraya. Yapıştıktan sonra Q'muzu aldık. Beyaz binanın kesim noktasına attık. Bu videoyu izlerken benimle beraber bu line-up'ları çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şu an arka planda oyunu açıp deneyebilirsiniz. Bu şekilde default'a attığımız line-up çalışıyor arkadaşlar. Kesinlikle adamlar şey yapamıyor. Ama bu line-up'ın kötü bir özelliği var. Adamlar sizin nerede olduğunuzu çok iyi biliyor. Spike default olduğu için hani oradan o yarattığım zaman da hani Heaven'a falan çıkarım işi hikaye arkadaşlar. Geleceğiniz yer burası. Adam buraya eğer zamanı varsa cross'unu koyabilir. Hani ona göre atın veyahut da site'de arkadaşınız varsa onunla beraber oynarsınız. Artık o sizin yaratıcılığınıza kalmış. Bu line-up'ımız bu şekildeydi. Şimdi sıradaki line-up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki haritamıza geldik. Haven haritasındayız. Öncelikle göstermek istediğim bir line-up var, C Long'a. Öncelikle Spike'ı C Long'a kuruyorsunuz arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Spike'ı C Long'a kurduktan sonra kendinizi buraya yaslıyorsunuz. Arkadaşlar, bu line-up zor.
Hani anlatma açısından gerçekten zor. Ondan dolayı birazcık daha dikkatli anlatmaya çalışacağım. Q'yu elimize aldık. Arkadaşlar, bunu şeyle atamıyoruz. Bunu da crosshair'le atamıyoruz. Arkadaşlar, şimdi Brimstone oynarken cam barınızın yanında Brimstone'un C yeteneği gözükecek. C yeteneğinin etrafında böyle onu gösteren çizgiler var. Arkadaşlar, C yeteneğinin oradaki çizgilere şu ağacın yaprağı var arkadaşlar. Aynen bu. Bu yaprağını kapatacak şekilde atıyoruz. Bunu bu şekilde kapatarak attıktan sonra birazcık geç giden bir line-up ama gayet etkili. Line-up sekip bir şekilde düşüyor buraya. Hatta dümdüz kapatıyor. Bunu tekrardan göstereceğim. Bunu bir yabancı YouTube kanalından görmüştüm. Biraz taklit gibi oldu ama gayet etkili. Tekrardan gösteriyorum. C yeteneğin üstündeki o çizgi yaprağı kapatacak şekilde atıyoruz arkadaşlar. Line-up biraz geç gidiyor ama olsun. Kesinlikle burayı gayet kapatıyor. Ama yine long'dan geldiğinizi biliyorlar arkadaşlar. Long'dan hani line-up'ı hemen attıktan sonra oradan koşup belki bir double door'a geçebilirsiniz. Bir timing yakalayabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar sizin becerinize ve düşüncelerinize bağlı. Bu şekilde yaparsınız. Abi, bu line-up'ı şöyle kullanmanızı tavsiye ederim. Ultinizle beraber. Direktman o round'u kazandırırsınız. Önce ultinizi atıp ondan sonra line-up'ı atarsınız. O şekilde çok etkili olur. Bu line-up bu şekildeydi. Şimdi sıradaki line-up'a geçeceğiz. Arkadaşlar, yine Haven haritasındayız. Bu sefer B side için bir line-up göstereceğim. Bu line-up'ı direktman yapmak için Spike'ı açığa kuruyoruz arkadaşlar. Spike burada. Brimstone'la beraber söyledik. Güzel. Arkadaşlar, bu line-up'ı yapmak için ta base'e gelmek gerekiyor. Hani ne kadar yapmak istersiniz orası ayrı mesele. Ben yine de göstereyim. Burayı işaretleyin. Kendinizi buraya dayayın arkadaşlar. Çok kolay bir line-up. Crosshair'ınızı atarsınız. Şurada bir kubbe var arkadaşlar. Kubbenin soluna çekiyorsunuz. Direkt gönderiyorsunuz. Gidelim. Yani Spike'ı çözmeleri imkansıza yakın. Hani bir arkadaşınız pencerenin orada olur. Siz direkt base'e gidip bir line-up patlatırsınız. O şekilde imhayı engellersiniz. Dediğim gibi size bağlı her şey. Bunu deneyebilirsiniz. Ben çok kullanmıyorum. Siz kullanır mısınız bilmiyorum ama gayet güzel ve etkili. Sıradaki line-up'a geçelim. Arkadaşlar, sıradaki line-up'ımız hani yine Haven haritasındayız. A side'ındayız. Spike'ı long'a kurmamız gerekiyor öncelikle. Long'a atalım direktman Spike'ı.
Arkadaşlar, Spike'ı long'a kurduğunuz için rakip sizi long'da zannedebilir ama bizim atacağımız line-up kesinlikle short'tan. Short'a geçtikten sonra kendimizi buraya yaslıyoruz, sırtımızı. Göstereyim, çok kolay. Direkt şu köşeye cross alıyoruz arkadaşlar. Sonra Q'muzu elimize aldıktan sonra direkt gönderiyoruz yani. Gönder gitsin, aşırı kolay. Düşmeme ihtimali yok. Bunu bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Bu buraya düşüyor. Rakip de hemen Spike'ın buradan açılıp böyle hemen long'a cross koyar. Hani sizin long'da olduğunuzu zannediyor. Ama siz short'tan çıkıp adamı vurabilirsiniz. Ya bu şekilde bir senaryo. Ya çok kolay. Bence hani oyunlarınızda da denk gelmiştir bunu yapanlar. Bence siz de kullanın yani. Aşırı etkili. Bir dahaki line-up'ımıza geçelim hemen. Arkadaşlar, Haven haritasındaki A side'ından size bir tane daha line-up göstereceğim. Bu line-up'ı farklı atıyoruz. Hani bu line-up'ta aslında sizin yapmak istediğiniz şey daha önemli. Spike'ı buraya bıraktıktan sonra arkadaşlar gene long'a kurduk. Long'a kurduktan sonra bu line-up'ı direkt buradan atıyoruz. Bu şey mantığı arkadaşlar, gene Q'yu elimize aldıktan sonra üstündeki çıkan o beyaz noktayı baz alarak attığımız bir line-up. Bunu tam şuraya hizalıyoruz arkadaşlar. Bunu oraya hizaladıktan sonra direkt gönderiyoruz arkadaşlar. Bunu gönderdikten sonra o duvardan sekip direktman buraya düşüyor. Ha, bunu niye gösteriyorum? Az önceki de çok kullanışlı, bu da çok kullanışlı. Arkadaşlar, bunu yaptığınız zaman ister short'tan peeklersiniz, ister long'tan peeklersiniz. Hani o an kafanıza göre bir oyun yapabilirsiniz. Hani bunu da ekstra olarak göstermek istedim. Ve umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, sıradaki haritamız Fracture. Fracture'da default'a iki tane line-up biliyorum. Bu line-up'ları size göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, buradan atabildiğimiz bir line-up var. Benden size tavsiye, arkadaşlarınız B gidiyorsa smoke'larınızı düşün. Ve siz arkaya kollayın. Hem de buradan duruma göre line-up'ınızı atarsınız. Her neyse. Bu line-up atabilmek için buradaki lekeyi kullanacağız. Şimdi şuradaki lekenin köşesine cross'umuzu koymamız lazım. Kafayı tamamen eğdik. Şu an o işaretten dolayı ben koyamıyorum ama siz koyarsınız. Aynen, şu an koydum. Tam köşesi. Ondan sonra tam şu sivriliğe gönderin arkadaşlar. Aşırı kolay bir line-up ve default yanacaktır. Arkadaşlar, bir de bunu arkadan yapabiliyoruz. Hani bir kere oradan yaptınız. Adamlar hani adamın line-up'ı var, direktman long'a bakarken siz arkadan da bu line-up'ı atabilirsiniz. Kendinizi buraya yapıştırın arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra direktman şu yaprak, şu ince yaprak var ya, şu kalından sonra şu ince yaprağı Gönder abi. Gönder gitsin. Lan aşağı düştük. Default yine yanacaktır arkadaşlar. Ha, bunu da şaşırtmak için atabilirsiniz. İkisi de çok kolay. Göstereceğim şey bu kadar. Şimdi sırada A side'ına geçelim. Bu sefer de Fracture haritasında A side'ındayız arkadaşlar. Spike'ı long'a kurduğumuzu farz ediyorum. Zaten long'a kurulu. Rakip sizi long'da bekliyor olabilir ama bu atacağımız line-up'ı long'dan atmıyoruz. Çanak bölgesinden atıyoruz. Bu atacağımız line-up gene crosshair ile atılmayan bir line-up. Arkadaşlar, öncelikle şuraya işareti koyalım. Koyamıyoruz. Neyse. Arkadaşlar, bunu buraya atamıyoruz. Gene bu yanıcının üstündeki sol tık ibaresinin üstündeki noktayı buradan tam şu köşeye aldıktan sonra hafiften aşağı indirip gönderiyoruz arkadaşlar. Gönderdikten sonra bu buraya düşüyor. Çok da güzel. Ondan sonra rakip sizi long'da ararken siz çanaktan gelip güzel bir timingle rakibi öldürebilirsiniz. Bu da güzel bir line-up. Ben çok kullanmıyorum. Hani daha doğrusu pozisyonum olmuyor ama siz böyle bir pozisyon yaratabilirseniz ne mutlu size. Sıradaki line-up'ta görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi gene Fracture A side'ındayız. Size az önce gösterdiğim Molly'nin bir gelişmiş versiyonunu daha göstermek istiyorum. Bu sefer line-up'ımızı buradan atıyoruz. Bu diğerine göre biraz zor çünkü bu crosshair ile atılmıyor. Gene yanıcımızın üstündeki o sol tıkla atabilirsiniz ibaresinin üstündeki beyaz noktayı kullanacağız. O beyaz noktayı tam şu noktaya denk getiriyoruz. Ondan sonra gönderiyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle bir bakalım. Direktman düşüyor ve yine yanıyor arkadaşlar. Yine çözemezler. Hani rakip yerinizi bilmiyorsa bunu kullanmanız çok daha iyi olur. Az önceki line-up yerinizi gösterirdi ama bu göstermez. Bunu kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar, sıradaki haritamız Icebox. Icebox'ta size aşırı basit ama çok fazla etkili olduğunu düşündüğüm bir line-up göstereceğim. Hani klasik bir şekilde hani Sage wall'unu atıp buraya Spike'ı kurar veyahut da wall atmadan kurarsınız. Dediğim gibi ben size tavsiyem burada smoke'ları düşüp side'a girmemeniz veyahut da side'a en fazla şuralarda savunmanız. Neyse, göstereyim arkadaşlar. Buraya geçin. Kendinizi dayayın. Aşırı kolay. Arkadaşlar, direktman şu köşeye cross'unuzu koyun ve gönderin. Bu kadar basit. Yanacaktır ve çözmesi imkansıza yakın.
Hani aşırı basit ama çok etkili. Hani bunu garanti yaparsınız. Hani bunu antrenmanla yapmanıza bile gerek yok. Çok etkili, çok kullanışlı, çok basit. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Benim çok beğendiğim bir line-up. Sıradaki line-up'a geçelim. Arkadaşlar, bu sefer Icebox'ta A side'ındayız. Yine klasik kurduğumuz bir spike senaryosu. Mut genelde Sage'ler duvarını kullanıp oraya spike'ı kuruyorlar. Arkadaşlar, bu sefer buraya geliyoruz. Kafamıza eğiyoruz. Cross'umuzu tam şu çizginin ucuna sabitlemeye çalışıyoruz. Çok fazla uğraşmanın da bir mantığı yok. Ben sadece göstermek için uğraşacağım. Aynen, şu an sabit. Bunu crosshair'la atmıyoruz. Gene yanıcının üstündeki sol tık ibaresinin üstündeki beyaz noktayı tam şu benim gösterdiğim tarafa, hatta biraz bekleyeyim, belki bakanlar ezberleyecek olanlar olur. Tam oraya hizaladıktan sonra gönderiyoruz. Gönderdikten sonra hemen Spike'ı yakıyor arkadaşlar. Buradan çözmesi imkansız. Dibine girmeleri lazım. Bir daha göstereyim. Hop. Tamamdır. Tekrardan aynı bölgeye atalım. Yine bu şekilde yakarsınız arkadaşlar. Bu şekilde zaman kazanırsınız. Hem Spike'tan çok uzaklaşmadığınız için buradan direktman pick alabilirsiniz. Gayet kullanışlı ve güçlü olduğunu düşündüğüm bir line-up. Bir dahaki line-up'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu Icebox'ta göstereceğim son line-up. Bu senaryomuza Spike default'a kurulu, yani kapalıda. Hani ola ki Sage duvarını atamadı, kuramadınız, öldü. Buraya kurduk arkadaşlar Spike'ı ama korkmayın. Bu line-up hayat kurtarıcı. Belki aralarından en çok seveceğiniz line-up bu. Gene buraya cross'umuzu sabitliyoruz arkadaşlar. Ve aşırı basit bu line-up'ı atabilmek. Hop, dayadık. Arkadaşlar, burada bir çizgi var, tamam mı? Bu çizginin hemen ucuna atıyoruz. Ucuna attıktan sonra hop yakıyor. Zaten Spike'a çok uzak değilsiniz. Hani Spike'ı çözme sesi geldikten sonra hemen atabilirsiniz. Hani o timing'den sonra shift deyip hemen rakibin arkasına buradan geçebilirsiniz. Yani o an yapabilecekleriniz sizin elinizde. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz ama ben en çok bu line-up'ı beğeniyorum. Ben Spike'ı buraya kurmayı da pek sevmiyorum. Genelde hani kurarken ölme riskiniz çok fazla. Ondan dolayı da bunu göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Sıradaki line-up'ta görüşürüz.
Arkadaşlar, şimdi geldik benim en çok sevdiğim map'e. Pearl haritası. Pearl haritasında Spike'ı default'a kurduk. Muhtemelen site doluydu. Ölmemek için default'a kurduk arkadaşlar. Ondan sonra bu Spike'ı atacağımız line-up için kullanacağımız metot farklı arkadaşlar. Gene Q'muzu elimize aldığımız zaman gene Q'nun üzerinde çıkan sol tıkla atabilirsin ibaresi var ama bu sefer onun üstündeki beyaz noktayı değil, o dikdörtgenin üstünde mouse'un üstündeki article'ı kullanacağız. Burası çok önemli. Ondan sonra hemen bir Marshal alayım. Marshal'da göstereyim. Arkadaşlar, buradan pardon, silah çekeceğim. Buraya article'ı buraya koyuyoruz arkadaşlar bu sefer. Pek anlatamadım ama şimdi anlayacaksınız. Article'ı oraya denk getirdim şu an. Article'ı göremeyenler şimdi baktı, gördü. Hop, gönderdim. Gönderdikten sonra direktman oraya düşecek ve orayı yakacak arkadaşlar. Hatta bir daha atayım. Q'yu elimize alıyoruz. Yanıcının üstünde çıkan işte o sol tıkla atabilirsin ibaresinin üstündeki article'ı tam şuradaki bölgeye denk getiriyoruz ve gönderiyoruz. Mantığını anladıktan sonra çok kolay bir line-up. Buradan line-up'ı attıktan sonra istediğiniz gibi oyunlar yaparsınız. Tamamen size kalmış. Benim çok fazla severek, beğenerek yaptığım bir line-up. Çok işlevli olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar, longa kurduğunuzda direktman hani peeklediğinizde o da size peekliyor. Hani ölme şansınız var. Round'u verme şansınız var. Ama bu şekilde yanıcıyı attığınız zaman hem vakit azalıyor hem rakip panik yapıyor, hasar yiyor. Bu şekilde Spike'ı defuse edemiyor. Yani çok kullanışlı, basit ama etkili. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi sıradaki line-up'ımıza geçelim. Arkadaşlar, yine Pearl haritasındayız. Yine Spike kapalıya kurulu. Yine bir line-up göstereceğim. Yine line-up'ımız bu bölgeye düşecek. Şöyle bir senaryo hayal edelim. Siz buradan az önce line-up atıp round'u çaldınız, tamam mı? Gene sona kaldınız ve adamlar sizin line-up atacağınızı düşünüyorlar ve buraya cross koyuyorlar veyahut da direktman pushluyorlar buraya. Ama siz bu sefer bu line-up'ı buradan atacaksınız. Buraya kendinizi dayadıktan sonra bu line-up'ın metodu da farklı. Bu line-up'ın metodu şudur. Hocam, Q ibaresinin üstünde yanıcı var. Bu yanıcının dikdörtgeninin köşesine tam şuraya dayıyoruz. Tamam mı? Buraya dayadıktan sonra hafif sağa çekiyoruz. Aynen bu kadar. Ondan sonra gönderiyoruz hocam. Bakalım düşüyor mu?
Hocam gene line-up'ımız tuttu. Rakipler sizi bu sefer long'da beklediği için biz bu line-up'ı bu sefer mid'den attık. Adamlar sizi buradan hiç beklemiyorlar. Bu şekilde de round'u çalabiliriz. Bu da farklı bir senaryoydu. Hep yine bu tarz line-up'ları göstereceğim. Şimdi sıradaki line-up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yine Pearl haritasındayız. A side'ındayız. Bu sefer farklı bir senaryo. Bu sefer Spike'ı buraya kurduk arkadaşlar. Buraya kurduk. Hemen line-up'ı gösterelim. Hemen buraya geçiyoruz. Kendimizi buraya dayıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sefer yine Q'muzun üstünde çıkan ibarenin noktasını kullanacağız. Videonun başlarında kullandığımız gibi. Dikeceğiz arkadaşlar. Tam silahla da göstereyim aslında. Tam o noktayı şu kısma getireceğiz arkadaşlar. O noktayı hop şu oraya getirdim. Ve yanıcıyı gönderdik arkadaşlar. Yanıcımız doğru bir şekilde düştü. Bu da çok etkili. Atarsınız, pozisyon değiştirirsiniz, zaman kazanırsınız. Veyahut da arkadaşlarınıza zaman kazandırırsınız. Hepsinin farklı farklı kullanım yerleri var. Ama ben hepsini öğrenmeniz gerektiğini düşünüyorum. Hani şu gösterdiğim Pearl haritasındaki 3 line-up'ta, A side'ındaki 3 line-up'ta gerçekten en etkili line-up'lar. Şimdi B side'ına geçelim. Arkadaşlar, yine B side'ındayız. Bu sefer farklı bir senaryo. Bombamız kapalıya kurulu. Bu line-up'ı mid'den atacağız. Buraya geldik. Şu yükselişte olan bir çizgi var arkadaşlar. Buradan direktman şu bölgeye attığınız zaman direktman düşecektir. Rakip bunu çözemez. Bir daha göstereyim. Hani bunu çok bir sırtımızı bir yere yaslayıp atmadığımızdan dolayı biraz daha doğaçlama gidiyor. Genelde şu bölgeye cross'umuzu alıyoruz. Direktman atıyoruz arkadaşlar. Çok bir olayı yok. Ama yeri gelir kullanırsınız. Hani takım girmiştir. Belki siz midden flank atmayı deniyorsunuzdur falan filan. Yine etkili, midden atarsınız. Gene vakit kazandırırsınız. Bu şekildeydi bu. Arkadaşlar, son olarak Lotus haritasındayız. Lotus haritasında B'de Spike'ı buraya kuruyoruz. Spike'ı kurduktan sonra buraya geçiyoruz. Buradaki kolon var arkadaşlar. Bu kolonun hemen aşağısındaki buraya kendimizi yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar şu yaprağın ucuna değil hafif soluna bu şekilde gönderiyoruz arkadaşlar. Düşmeme ihtimali yok.
Bu şekilde Spike'ı çözmelerine izin vermezsiniz. Zaman kazanırsınız. Ama nereden geldiğinizi anlayabilirler arkadaşlar. Hani buradan çok fazla hani A'dan dolaşsanız çözerler. C'den dolaşsanız yine çözerler. Hani bu line-up'ı ultinizle beraber kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ha birebir kalmışsınızdır, o başka ama eğer zamanınız yoksa ve rakip sayı olarak sizler üstünse biraz zor olabilir. Ama yine de etkili bir yöntem. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, Lotus haritasında A side'ındayız. Bu şekilde Spike'ı kuruyoruz. Spike'ı kurduktan sonra Long'a gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bunda kullanacağımız yöntem yine Q ibaresinin üstündeki yanıcı işaretinin ibaresini kullanarak atacağız. Önceki senaryolarda gösterdiğim gibi Q'yu elimize alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir silah çekeyim, öyle göstereyim. Şu yaprağı arkadaşlar Q ibaresinin üstündeki yanıcının ucunu getiriyoruz ve gönderiyoruz arkadaşlar. Düşmeme ihtimali yok. Muhtemelen bunu anlamayanlar illaki olacaktır. Ben de çok iyi anlatmıyorum. Arkadaşlar tam şu noktayı anladınız. Q'mun üstünde yanıcı işareti var. Yanıcının ucunu tam o kısma getiriyorum ve gönderiyorum. Düşmeme ihtimali yok. Güzel round, güzel round'u çalarsınız arkadaşlar. Bunu da ultinizle beraber kullanmanızı tavsiye ediyorum. Zaman azsa, birebir kaldıysanız bunu %100 kullanın. %100 size round'u kazandıracaktır. Bu da böyleydi. Sıradaki line-up'ımıza geçelim. Arkadaşlar Lotus haritasında bu sefer de C side'dayız. C side'ına atılan birçok line-up var ama aşırı zor. Hani maç içinde aklınıza gelmez yani ayrıntıları. Ondan dolayı çok basit diyelim. Spike'ı kurduk açığa. Açığa kurduktan sonra arkadaşlar buraya geçip bunu bu şekilde atıyoruz. Hani diğerleri aşırı zor. Hani onları öğrenmektense bunu hemen kavrayabilirsiniz. Daha basit. Hem Spike'tan çok uzaklaşmanız gerekmiyor. Bunu bu şekilde atabilirsiniz. Zaman kazanırsınız en azından. Bu şekilde bir line-up. Umarım beğenmişsinizdir. Hani çok bir olayı yok. Çok zor değil ama yine de iş görür. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, öncelikle videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoları izlemek, yararlanmak her ne kadar kısa sürse de videoları yapmak bir o kadar çok uzun sürüyor ve zorlu süreçler gerektiriyor. Hani bunun neticesinde hani beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıyeten bu line-up videolarını bir seri haline getirmek istiyorum. Bugün Brimstone oldu. Yarın Viper olur. Öbür gün Cypher olur. Bunları bu şekilde bir oynatma listesi yapma kararı aldım. Bu şekilde siz de bu yaptığım video hakkında yorum yapmak isterseniz, istediğiniz ajanlar olabilirse yorumlara bildirin. Eksiklerim varsa bunları da yazabilirsiniz. Eleştiriler de olabilir. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah video yararınıza olmuştur. Hoşça kalın.